Munzur gözelerini oluşturan yer inceleyebilirsiniz zaten. Bakın eee vadi kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Ancak burada asıl daha da e, korunması önemli olan suyun çıktığı gözeler nitelikte doğal koruma alanı ilan edildi. Şimdi bizim bu bölgeye dair bu bölgenin niteliklerine dair e, birkaç iddiamız var. Bunları e, değerlendireceğinizi düşünüyoruz her şeyden evvel bu bölgenin bir e, kültürel niteliği var. E, i̇nanç merkezi niteliği taşımakta. Bu burada yaşayan insanlar tarafından, bu bölgede yaşayan insanlar tarafından bir e, kutsal önemi var. E, bu hususla ilgili bir uzmanlık alanı bulunmuyor elbette. Evet de. keşke gönül isterdi bir e, sosyolog ya da e, bölgeyi araştıran bir e, tarihçi de bulunsaydı. Ancak zaten Burada esasında toplanan insanlar dahi buranın e, inanç merkezi niteliğini göstermekte. Zira herkes burada bu bölgeye sahip çıkmak için e, toplandı. Ekolojik boyutuna bir bütün olarak Muzru Vadisi ve Milli Parti e, değerlendiriliyor. Doğru ama bir de bir inanç e, özelliği barındırıyor. Şu anda bulunduğumuz bu ayak bastığımız yerler bir bütün bütün toplumun ciddiyetle e, belki binlerce yıldır Inanç, atıfı, inanç inanç ütüllerine atıfta bulunduğu bir alan olarak ele alınıyor. Ve bundan kaynaklı e, birazdan da e, inanç boyutundan evet bir e, beyan, tanık, tanık e, sunmak istiyoruz. E, binlerce yıldır bu topraklar e, bizim kutsalımızdır. Kutsal bir mekandır. E, re diye tanımladığımız Alevi inancının e, bu kutsal üzerinde bütün toplumsal varlığını devam ettirdiğini adeta bizim genetik şifremiz olduğunu söyleyebiliriz. Bizim toplumsal kimliğimizi oluşturan bir mekandır. Her çocuk bu coğrafyada annesinde doğduğu zaman getirirler muzur suyuna bırakırlar. Muzur suyuna bırakırlar. Kırkı çıktığında da muzur suyuyla getirirler, kırkını çıkarırlar. Ayrıca da kadim dönemlerden bugüne kadar da olabilir. Bu bölgedeki hem aşiretler arası hem bireyler arası husumetler, sorunlar çıktığında gelirler muzurun üzerine niyazda bulunurlar, kurbanını keserler. Böylelikle de kendi aralarında adalet, e, ahlak eksenli bir adil sistemi de muzur üzerinde çözüme bağlarlar. Dolayısıyla muzur ve bu topraklar bu toplumu kendi varlığını devam ettirmesi, beraber yaşaması, sorunlardan uzak durması ve toplumsal kültürünü devam ettirmesi için olmazsa olmazımızdır. Biz bu coğrafya son dönemler hariç bu coğrafya yalın ayakla gelirdik, baş açık üryan gelirdik. Bu coğrafyaya kıymazdık bu coğrafya dışarıdan bir çöp getirmezdik. Ancak teberik olarak bu coğrafyadan bir çöp alır götürür evimize asardık. Şunu söyleyeyim. Dedem 90 yaşındaydı. Günde 3 paket sigara içerdi. Muzura geldiğinde sigara içmiyordu. Sigara dumanının bu coğrafyaya zarar vereceğini, bu coğrafyayı kirleteceğine o kadar inanmıştı ki bu coğrafya. Ruhen, bedenen ve zihnen bu topraklarla, bu kutsal suyla ikrarlaşmış bir inancın mensuplarıyız. Ben de bir inanç piri olarak bu coğrafyanın kendi geleneksel haliyle kendi doğal haliyle kalması gerektiğine inanıyorum. Burası tarihsel hafızamızdır. Kadim merkezimizdir. Hindistan'da ganj neyse Mısır'da nil neyse Dersim'de de Tunceli'de de bu coğrafyada da e, muzur öyledir. Öyle kalmasını istiyoruz ve istiyoruz, diliyoruz sonuç itibariyle ile hukukun da bu toplumların hassasiyetini adaletini göz önüne alarak e, bir karar vermesi gerektiğini anlıyorum. Cümlenizi tekrar Muzur Baba'nın adına aşk ile salamıyorum. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum şu anki bakanımız 30 Nisan e, 2021 tarihinde ilimizi ziyaret etti ve efendim ilimizi ziyareti sırasında basına açıklama yaptı. Sayın hocalarım e, Google'dan bakabilirsiniz. Dediler ki efendim Munzur ve Külümür e, Vadilerinin tamamını kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Yani birinci derece doğal sit alanı olarak ilan edildi. Fakat 3 yıllık çalışmalar sonucunda maalesef kesin korunacak hassas alan değil, nitelikli doğal koruma alanı ilan edildi. Bunun gerekçesini de sonradan biz Hayrican efendim şöyle öğrendik, vatandaş mağdur olmasın. Her iki vadide de yoğun miktarda yaşayan insanlar var. Yani bakanımız dahi buranın kesin korunması gereken e, hassas alan e, olarak teşkil edilmesi gerektiği kanaatinde. Burada 3 yıl boyunca yapılan e, çalışmalar, ekolojik ve temelli bilimsel çalışmalar neticesinde e, ortaya konulan olgular. Ve daha önce Mülga Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın bölgede Kubenis projesi kapsamında yaptığı çalışmalar da saptanan verileri arz edeyim kısaca. Bölgede 2250'nin üzerinde bitki türü var. Bu bitkilerin yaklaşık 5'te 1'i endemik. Munzur havzası önemli doğa e, alanı, önemli bitki alanı. Örneğin buradaki bitki sayısı İngiltere'den, Hollanda'dan, Belçika'dan, İsveç'ten, İsviçre'den çok daha fazla. Yine ülkemizin tarafı olduğu Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Yaşam Ortamları Koruma sözleşmesi ne göre kesim koruma altında olan e, e, yaban keçisi, çengel boyunuzu dağ keçisi, başak, e, susamuru, endemik bir tür, e, muğdur alabalığı e, gibi türler burada yüksek miktarda habitat buluyor. Şunu da ek olarak arz etmek isterim. Muğdur Üniversitemizden akademisyenler, sizler gibi kıymetli hocalarımızın hazırladığı bir raporda bu havzasının bir bütün olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devletimizin e, tarafı bulunduğu Dünya Kültürel ve Doğal Mirasının Korunmasına Dair Sözleşme hükümleri çerçevesinde Dünya Kültür Mirası listesine alınması gerektiği vurgulandı. Şu an Dünya Kültür Mirası listesine alınması gereken bir havzada maalesef daha yüksek bir koruma statüsü biz beklerken daha düşük bir koruma statüsüyle e, maalesef burası cezalandırıldığı gibi bizler e, Munzur Havzası gibi havzaların dünyada artık yok olduğunu biliyoruz. Sayın e, Yardımcım afınıza sığınarak arz edeyim. Şimdi ülkeler gelişmiş ülkeler uzayda su arıyor, hava arıyor, hayat arıyor. Biz elimizdeki kıymetli akarsularımızın yok olmasına vesile olabilecek idari kararlara imza atıyoruz. Ben buradan afınıza sığınarak ee, şunu arz etmek isterim. Bizim küçüklüğümüz çocukluğumuz Munzur'da geçti. Buraya gelirken de büyük bir saygıyla geliyoruz. Büyük bir hürmetle ayrılıyoruz. Ankara Kup Fakültesi'nde ben sınavlarıma çalışırken ya Munzur Baba ya dolu Baba ya Sultan Baba yani bu ziyaretlere itikadla e, çalışıyorum ve 4 senede okulumu bitirdim. Ziyaretlerime şükürler olsun diyorum. Ziyaretler biz var oldukça var olmalı. Bizden sonra da var olmalı. Burası aslında insanlığın kültürel miras alanı. Son cümle Birleşmiş Milletler'in tarafı bulunduğumuz e, bir sözleşmesi daha var efendim. Birleşik Milletler somut olmayan mirasın korunması sözleşmesi. Burası somut olmayan mirasın yani ibadetlerimizi ifa ettiğimiz inançlarımızı ifa ettiğimiz yaşadığımız niyazlarımızı dağıttığımız dualarımızı ettiğimiz kurbanlarımızı kestiğimiz bir yer. Bu bakımdan da bu sözleşme hükümlerine göre de buranın korunması gerekiyor. Ülkemizin temiz su kaynakları yok olmak üzere eee burada Efendim Fırat Havzası'nın ekolojik önemine kısaca son bir cümleyle vurgu yapacağım. Ülkemizin en büyük su toplama havzası Fırat Havzası. Bu havzanın e, en büyük, en önemli, en temiz kalmış kaynakları da Munzur Dağları havzasından doğan kaynaklar. Mercan gibi, Munzur gibi. Bu akarsuların e, kirletilmesi, sit statülerinin düşürülmesi, yapılaşmaya açık hale getirilmesi, suyun ticarileştirilmesi... Geniş anlamda 2872 sayılı çevre kanunu 10. maddede değerlendirilen stratejik çevresel etki değerlendirme sürecine aykırı. Bizler bu akarsuları korurken, bunlara ilişkin kararlar alırken, ülkemizin 100 yıl sonraki durumunu, 1000 yıl sonraki durumunu, Cumhuriyet ile yaşasın tabii diyoruz. Durumunu da nazara alarak kıymet ve takdir vermek zorundayız. Arz ediyorum efendim, saygılarımıza.